Herkese günaydın. Tabii benim kızım yine buraları bir dağıtmış. Dün gece videoyu kapattıktan sonra kızımın minnoş çelik tencereleri geldi. Bayağı geç geldi. 10 gibi falan geldi yani. Kolay gelsin kargosuyla. Çok güzel. Böyle üçlü bir set arkadaşlar. Bu tavası, bu böyle pilav tenceresi. <laughs> Bu da böyle derin tenceresi. Bir de yanında iki tane şöyle işte kevgirdir, spatula gibi bir şeyler göndermişler. Bir de şu. Bu sete dahildi bunların hepsi. Tencerelerin güzelliği peki. Ne kadar orijinal duruyor. <laughs> Çok hoşuma gitti. Şimdi kızım burada biraz oyun oynuyordu. Şimdi kedilerin yanına gitti. Onlarla oynuyor. Bura böyle akşama kadar dağınık kalır. Sonrasında bir şekilde toplarız yani. Ben Alya uyuduktan sonra genelde toplamayı tercih ediyorum. Şuraya falan da bebeğine yiyecekleri koymuş. Bayağı bir dağıtmış yani buraları. Neyse şimdi kendi mutfağıma gidip bir kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Ne yaptın Alya? Niye bu kadar dağınık kızım buralar? Hı?
Niye dağıttın?
Neden dağıttın? Bak çoraplarını farklı farklı giydirdik. <laughs> Çünkü tekini bulamadım. Sabah da ayağı üşümesin diye öyle giydirdim ama ikisi de tweetili.
Ama diğer ayağı çorabı yok. Ama beğenmedim çorabıyı.
Ben çok beğendim. İkisi de tweetili. Bak tweet'i var üstünde anneciğim.
Tweet'i istemiyorum.
Benim çoraplarım peki. Hadi kahvaltı hazırlayacağız artık. Otur sen tencerelerinde oyna. Ben kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi kahvaltıdan önce kedilerimin tuvaletini temizledim. Çünkü kapıcı çöpleri almaya geliyor arkadaşlar. Saat 10 gibi geliyor. O yüzden yetiştirmeye çalışıyorum genel itibariyle. Her yer kum oldu. Önce şu koridoru bir süpüreyim. Sonrasında da kahvaltı hazırlıklarına başlayalım. Biz sabah 8.30'da kalktık. Şu an saat 10. Artık yavaş yavaş kahvaltıya başlarız. Kedilerime de şunu çıkardım oyalansınlar diye ara ara çıkarıyorum böyle. Hadi bakalım başlayalım. Kahvaltıdan önce şöyle yatak odamın camlarını da sildim. Burayı süpürdüm. Nevresimleri değiştirdim. Güzel düzenledim arkadaşlar. Şimdi mis kokularını sıkıp çıkacağım. Ben camlarımı önce şöyle silipeyle siliyorum arkadaşlar. Böyle kaba pisliğini alıyorum. Ondan sonrasında İlbays'ın bezleriyle cam sille devam ediyorum. Çok güzel kokuyormuş. Geçenlerde böyle indirimden almıştım ya. İnanın bir paketi bitti. 6 paket almıştım. Geri kalan bir tanesini banyoya koydum. Bir tanesini oturduğumuz odaya koydum. Elimin altında olsun diye. Çünkü her gün o camların tozu alınıyor. Alya çünkü sürekli el izi yaptığı için. Yani çok su gibi gidiyor yani. <laughs> Hiç bereketli bir şey değilmiş. Allah'tan 6 tane almışım. Kokusu çok güzelmiş bunun. Ben bunu çok beğendim. <laughs> Şöyle fileden aldığım şu kokuyu da sıkayım. Sonrasında artık bu odadan çıkalım. Sadece oturduğumuz odayla mutfak kaldı. Onu da kahvaltıdan sonra halledeceğim. Benim kız güneş gözlüklerini bebeğe takmış.
Sevdim anne.
Getirdin mi? Yemek mi yedireceksin ona?
Evet, deviyle vereceğim.
Tamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben size göstermedim de geçen gün benim kedilerim ve Alya birlik olup perdemi komple boydan boya yırttılar. Sonrasında ben de gittim. Çok kötü görünüyordu böyle bir kısmı yırtık olunca. Gittim komple altına böyle yırttım. Kestim yani. Dedim en azından yere değmesin ve yani yırtık o kadar kötü duruyordu ki en azından gözümü rahatsız etmesin dedim ve orayı yırttım komple. Bakın yırtılmış bir şekilde duruyor. Şimdi yeni perde yaptırıyoruz. Bugün modelleri attılar. Arasından seçeceğim. Eşimin arkadaşı sağ olsun tanıdık birine yaptıracağız. Öyle perde seçeceğim. Bugün kahvaltıdan sonra bir de onunla uğraşacağım. Yani kedi beslemek çok güzel. Ama tabii ki size külfetleri, maliyetleri de var. Bir de çocuğunuz varsa ekstra ekstra. Neyse, canları sağ olsun, sorun değil.
Kaşık getirdim anne.
Tamam anneciğim. Şimdi buralar böyle hiç daha tozunu muzunu almadım. Buralar böyle dursun.
Sana da bebeğimi seviyorum.
Hemen kahvaltıya geçelim. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şimdi çay suyunu koydum. Alya'nın krebi var. Yanına bir de yumurta haşlayacağım ona. Kendime de kuymak yapacağım. Bugün canım nedense kuymak istedi. O yüzden kuymak yapacağım. Şuraya hemen bir mercimek çorbası yapıyorum. Bu kez böyle sarı mercimekten yapacağım. Ay, Ace 2'ye geldim. Çok güzel şeyler var. 500 TL, 8-9 yaşmış. Ay kızım şöyle büyüse de kendi kendine kıyafet seçse, giyse, denese. Ne güzel olur değil mi? İsterim yani 8-9 yaşlarında olsun. Bu da güzel. Bakalım. Ya şunları çok beğeniyorum kızıma aslında. Bakar mısınız? İndirime girmiş. 800'e düşmüş. 22 numara tabii de bu. Benim de böyle bir şey var ya, takım yapardım kızımla. Çok hoş. Şu kaç? 24. Ha, 24 olur benim kızıma da. Burada kış olmuyor. Yani.
Ay çok güzel, tam kışlık şeyler gelmiş. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Peki şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Ay kot elbise gelmiş. Ha, buna benzer var ama ya. Yazlık tişört şeklinde benim kızımın. Böyle şey ne diyorlar buna ya? Ekosa desen miydi? Bununla kırmızının uyumu çok güzel değil mi? Bayılıyorum bakın. Ne kadar güzel. Şu eteği çok beğendim. Bak ayarlama yeri de var. Fiyatı ne? Nerede yazıyor fiyatı? Heh. 500. Üstüne de şu kazak muhteşem olur. Bakalım bu ne kadar? 400. 900 TL'ye bir kombin. Çok güzel. Şunları hiç sevemedim ya. Bakın şunları hiç sevemiyorum. Şu çok güzel mesela. Bakın şöyle varmış. 3. Çok hoş. Şu da var. Ay, bunun etiketi nerede? Dur bakayım. Ay bu ikili mi? Evet, ikili bu. 700. Güzel. Beğendim. Ya benim kızımın ihtiyacı olan bir şey yok yani. Sadece bir külotlu çorap alabilirim. Böyle sade, düz, beyaz bir renk. Bak şu olabilir. Desenli falan elbiselerin altına her zaman uymuyor. O yüzden sade olması çok daha iyi. Mesela şöyle bak. Ah, ne güzel işte. Bembeyaz. 2-3 yaş. Değil, 3-4 yaş lazım bize. Ha, içinden bir tanesini almışlar. Ha, bak bunun rengi de güzel. Böyle. Ama şu olmasa mı acaba bilemedim. 3-4 yaş. Şu güzel. Bak şu. Bu güzel, 3-4 yaş. Kızıma şu çorabı aldım. Başka yok arkadaşlar. En açık renklileri bu. 3-4 yaş aldım. İhtiyacı var. Şimdi bir home'u gezelim. Toptan ödeme yaparız. Ay ne kadar güzel. Bu ne kadarmış bu arada? 279. Şöyle 299. Gözlükmüş.
Ay çok güzel şeyler var. Genelde yılbaşı konsepti gelmiş. Bu şekilde. Şöyle kurabiye kalıbı gelmiş. Bu da mum. Oha, 400 TL. Ay güzel. Bayağı büyükmüş. Ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bayağı büyük bir tuzluk. Çok güzelmiş. Ne kadar? Ne kadar? 300 TL. Yani bu büyüklüğe normal. Bayağı büyük. Sonra neler var? Şunlardan var benim. Almıştım da. Kolilerde bekliyor. Daha kullanamadım. Kurabiye tabaklar. Bakayım şuralarda da güzel şeyler var da burada pek hoşuma giden bir şey olmadı ya. Şu güzel. Mesela bunun fiyatı neymiş? Hemen bakalım. Pahalıdır muhtemelen, 500 TL. Şu. Yani bana bardağı böyle 500-400 vermek falan çok saçma geliyor ya. Deyip bardak alıyormuşum.
Kapı süsü güzel bence.
<laughs> Ne kadar bu?
Böyle asabiliriz Ali Kerem'e.
%20 indirim bakalım. 300 TL'ymiş arkadaşlar. Bayağı büyük. Bak 300 verilebilir. Mesela şuna, of kırıldı bir şey. Şuna 300 verilebilir çünkü devasa büyük bir şey.
Kırmadık ama başkası kırabildi.
Güzel. İndirime girmiş bu bu arada. Biz de kırmayalım da. Sonra kardan adamlı tuzluk gelmiş. Bu da indirimde galiba. Hemen bakalım. 500 TL. Şu. Ay hep de diğer elle tutmalı yani. Şu 500 TL. Şunlar bir önceki gelişimde sanırım bir 400 TL'ydi. 300'e düşmüş. Gerçekten indirim gerçek yani. <laughs> Bakalım. Bu da güzelmiş. Sonra şöyle kalp detaylı. Ya böyle hani aşırı güzel işte aklımın kaldığı bir şey olmadı yani. Aşırı güzel dediğim. Ne kadar? 600 TL yani saçma bir fiyat bence. Bilmiyorum 600'ü şuna verenler var mıdır bir tane şeye. Buradaki bütün peçeteler 149 TL. Bakın şöyle. Ağaç var, ev var, ayı var.
Teddy yani, ayı diyorum. Kurabiye adam. <laughs> Bayağı bir şey var. Şunu da çok seviyorum. Çok hoş bence. Böyle. Hani fiyat şuradadır. 360. Bir de şöylesi var. Bunda da fiyat yazmıyor. Ay ne tatlı. Küçücük. Ledli mi acaba bu da? Hani 277 diyor. Bir tane mi kalmış bu? Açamadım arkadaşlarım. Ha, bu da ışıklı. Güzel. Kırık mı şurası? Yok. Çok hoş. Ay şunları da çok beğeniyorum. Aa, 250 TL. Bak bu alınabilir. Şu.
Oo, böyle çok güzel.
<laughs> Bence de çok güzel. <laughs> Çantalara böyle çok güzel bir yer yapmışlar. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine.
Muhammed bekle. Muhammed.
Küçücük ama çok şık.
Muhammed.
Çok hoşuma gitti. Gerçekten. Bunun sarısı da var. Böyle ayakkabı <laughs> şey yapmışlar. Ay gösterememişim. Bu da çok güzel. Ben buradan bir çanta almıştım. Ve birçok çanta aldım ama geçenlerde onu çöpe atmak zorunda kaldım. O kadar üzüldüm ki. Ay bak bu da çok güzel bak. 600 TL ama o kadar dokusu çok güzel. Ayakkabımla da tam uyumlu oldu şu an. Şöyle bayağı büyük bir çanta var. Ne kadar acaba? 600'müş.
Hoş geldiniz. Koltuk altı ürünlerinde indirim var. İhtiyacınız varsa faydalanın.
Çanta çarmı.
Tarzıdır, rulon tarzıdır. Mesela masaj yaparız uyguluyor. Hem yağ benim geliyor. Hem de koltuk altını sürdüğünüzde hemen kurur.
Ne kadar? 350. Bakın benimkinden de var. Ben daha uygun almıştım. 350. Şu çok güzel.
Ben bu Rossmann'ın şey bölümünü çok seviyorum. Züccaciye bölümü oluyor. Mesela şu ne? Ay bu ne? Havlu tutucu. Havlu tutucu mu? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Şunu alacağım. Bir de Rossmann kart çıkarttıracağım. Daha uygun oluyormuş çünkü. Bakayım şunun ağırlığına. Hiç ağır değil. Değmez yani. Bu ne? Şu benim sevdiğim marka. Nem ölçermiş. 300 TL. Neyse şunu şöyle. 89. Ay, şöyle modelleri de var. English Home ne kadar güzel şeyler yapmış. Allah'ım. Ama çok pahalı. Şu tuzluklar güzel mesela. Başka. Şöyle kupalar gelmiş. Bir dakika, bir tanesinin fiyatına bakacağım. Bakalım. 1000 TL. Ben bunlardan bayağı 2-3 paket almıştım bir ara da. Çok güzel. Hem de porselen yani. De acaba hangisinden alıp hangisinden almamıştım? O sıkıntı. Unuttum yani. Hangisi yoktu acaba bende? Şu maviliden almadım galiba. Bakayım. Fincan takımı. Şöyle cappuccino latte söyledim. Benimki karamelli, eşiminki vanilyalı. Bayağı da büyük boy. Oturduk. Kahve içiyoruz AVM'de. Arkadaşlar eve geldik. Hemen aldıklarımı yerleştirdim. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Yani aldıklarım derken kızıma çorap aldım. Bir de o domolu aldım ya. Onlar yani. Başka hiçbir şey almadım. Şimdi şuraya ayran yapacağım. Eşim işe gidecek çünkü. Bir yandan da kıymalı makarna yapıyorum. Mercimek çorbası yapmıştım gitmeden. Bugün çorba, makarna, turşu bu şekilde. Ayran koyu oldu biraz daha. Bir ekleme yapayım yani.
A baby, a baby, a baby, a baby, a baby, a baby.
Şuradan biraz da turşu ekleyelim. Ay, tutamadım.
Bu turşu da acı diye Alya yemiyor. Biraz da şunlardan ekleyelim. Bunlar bu arada şu ev yapımı Halep'im. Marketten alınma değil. Yani ben yapmadım da yapanlar getirdi. <laughs> Arkadaşlar ben turşu konusunda, böyle şey turşusu konusunda, hani salatalık turşusu, işte böyle turşular konusunda çok başarılı değilimdir. Şimdi şunun ağzını kapatalım. Artarsa geri yerine koyarız. Şu şekilde. Ayran da maşallah yani. Ama içiyoruz biz ya. Ayranı seviyoruz. Bir makarna yapmışım. Alya Hanım ağlamakla meşgul. Tadı, tuzu o kadar yerinde ki. Arkadaşlarım, kızıma duş aldırdım. Uyuttum. Bugün biraz geç uyudu. Babaannesiyle falan konuştu, dedesiyle. O yüzden bir saat rötarlı uyudu. Neyse. Ben şimdi çay demlemiştim. Yarısını içtim. Yarısı duruyor. Onu ısıtacağım. Bugün son kalan yoğurdumu, diğerini bitirdik. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın şimdi. Şuradan temiz bir kaşık alayım. Bakın nasıl göstereyim. Görüyor musunuz? Maşallah değil. <laughs> Çok güzel. Aşırı güzel olmuş. Kaymağı falan çok güzel. Eşim görse bunu kesin yerdi. Şimdi işte çalışıyor. Yarın ona koyarım. Böyle ilk yoğurdu bozmayı seviyor yani o. Sizlere burada veda ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ben bugün bayağı güzel kendimce gezdim. Her yeri çekmedim. Ama çekebildiğim kadar video çektim yani. Bella'ya uğradım. English Home'a uğradım. Birkaç yere daha uğradım. Oraları hiç çekmedim mesela. Güzel bir gündü benim için. Yoğurdumla kapanış yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda nasip olursa görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.